Evet, ikinci sınıf konumuz zaman ölçme. Bu ünitede neler öğreneceğiz? Tam saatler, yarım saatler ve çeyrek saatler, yani çeyrek kalalar ve çeyrek geçeleri öğreneceğiz. Öncelikle bu görmüş olduğunuz bir analog saattir. Yani dijital değil, uzun olan yelkovan dakikayı gösterir. Kısa olan çubuk akrep. Bu da saati gösterir. Evet, burada görmüş olduğunuz da üzerinde rakamların ve iki nokta üst üstenin olduğu bu bir dijital saat örneğidir. Evet, şimdi ilk önce tam saatlerden başlayalım. Ha, bu arada mesela şu saati okuyalım. Burada saat 7'dir. Nereden anlıyoruz? Yelkovan tam 12, yani saat başını gösteriyor. Akrep de saati gösteriyor. 7'nin üzerinde. Yani saat tam 7 diyebiliriz. Burada <clears throat> saat 7.30 diyebiliriz. Merak etmeyin. Tabii ki ünitenin sonunda siz de bunu anlayacaksınız. Hemen neye bakıyoruz? Önce yelkovana bakıyoruz. Altın üzerinde. Akrebe bakıyoruz. 7 ile 8'in tam ortasında. Yani saat tam 7.30. Buradaysa saat 8'e çeyrek var. Niye? Yelkovan 9'un üstünde. Akrepse 7 ile 8'in ortasında, büyük olan sayı söylenir. 8'e çeyrek var. Evet, şimdi tekrar konumuza geri dönelim. <clears throat> Evet. Saat başları. Saat başlarında yelkovan tam 12'yi gösterir. Akrep ise tam olarak sayının üzerindedir. Yani burada saat kaçtır? Hemen yelkovana bakıyoruz. 12'de, yani saat başı. Şimdi akrebe, yani saate bakıyoruz. 4. Saat 4. Evet, bakın yan tarafta da dijital olarak gösterimi 4:00. Dijital olarak yazarken de saat başlarında iki nokta üst üstenin sağ tarafına 00 yazılır. Evet. Tam saatlerde, analog saatlerde saat başlarında yelkovan 12'yi, dijital saatlerde ise saat başlarında iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 00'ı gösteriyor. Evet. Şimdi gelelim yarım saate. Evet. Burada görmüş olduğumuz yarım saat olduğunu nereden anlıyorum? Yelkovandan. Yelkovan tam 6'yı gösterir. Akrep ise iki sayının tam ortasındadır. Küçük olan sayı söylenir. 4 mü küçük, 3 mü küçük? 3. 3,5 diye söylüyoruz. Yine yan tarafta dijital saatte de yine saati okuyoruz. 3 dakika 30. 3:30, yani 3 buçuk. Evet. Tekrar söylüyorum. Analog saatte yarım saatlerde yelkovan 6'yı gösterir. Bakın. Akrep ise iki sayının tam ortasını gösterir. Bakın 3 ile 4'ün ortasını. Dijital saatte yarım saatlerde iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 30'u gösterir. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, gelelim şimdi çeyrek saatlere. <clears throat> Evet. Burada görmüş olduğumuz yelkovan 9'u gösteriyor. Akrep ise 1 ile 2'nin tam hemen hemen 2'ye biraz daha yakın, tam ortasında değil. Görmüş olduğunuz, biraz daha yakından göstereyim. Bakın 2'ye biraz daha yakın. Evet, burada saat 2'ye çeyrek var diyebiliriz. Büyük olanı söylüyoruz burada. 2'ye çeyrek var. 1'e çeyrek var desek bu akrebin birden biraz daha önce olması gerekirdi. 2'den biraz önce ise 2'ye çeyrek var. Niye? Çünkü yelkovan 9'un üstünde. Yine dijital saatte görmüş olduğunuz gibi iki nokta üst üsteden sonra 45. Burada saat 1'i 45 geçiyor da diyebiliriz. Veya yine 45 ile 60'ın arasında 15 var. 15 var. Kaça? 1'in bir üstündeki sayı 2. 2'ye 15 var. Yani 2'ye çeyrek var. <clears throat> Yine bilgi kutumuza geliyoruz. Çeyrek varken yelkovan 9'u gösterir. Evet, bakın analog saatte 9'u gösteriyor. Dijital saatte çeyrek varken iki nokta üst üste işaretinden önceki kısım çeyrek vaktin kaldığı saatin bir eksiğini gösterirken sonraki kısım 45'i gösterir. Bakın 2'nin bir eksiğidir 1. 2, 2'ye çeyrek var ya da 1'i 45 geçiyor da diyebiliriz. Evet, bakın burada da 10'a çeyrek var demiş. Niye? Saat 9.45. 9'un bir büyüğü kaçtır? 10. 10'a 15 dakika var. Yani 10'a çeyrek var veya 9.45. 2'ye çeyrek var. Niye? 1.45. Bakın dijital saatte 45 olduğunda çeyrek var diyorduk. 1'in bir büyüğü kaçtır? 2. 2'ye çeyrek var veya saat 1'i 45 geçiyor diye ifade edebiliriz. Gelelim çeyrek geçeler. Çeyrek geçelerde analog saatlerde yelkovan 3'ü gösterir. Akrep ise 10, iki sayının ortasında bir sayı birazcık daha yakındır. Burada 10 ile 11'in arasında bir yerlerde. Evet, 10'a birazcık daha yakın tabii ki. Evet, 10'u çeyrek geçiyor. 10'u çeyrek geçiyor. Bakın burada da 10'u 15 geçiyor. Zaten 1 saat 60 dakikaydı. 60'ı 4'te 1'de nedir? 15 dakikadır. Yani 10'u 15 geçiyor yerine 10'u çeyrek geçiyor da diyebiliriz. Çünkü 15 dakika bir çeyrek saat eder. Şimdi gelelim Evet, her iki modelde de saat 10'u çeyrek geçiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, bilgi kutusuna geldiğimizde benim az önce söylediğim bilgiyi söylüyor. Analog saatte çeyrek geçiyorken yelkovan daima 3'ü gösterir. Bakın, yelkovan 3'ü gösteriyorsa biz ne diyecekmişiz? Çeyrek geçiyor diyecekmişiz. Dijital saatte çeyrek geçiyorken iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 15'i gösterir. 15'i gösterir. Bakın gördüğünüz gibi onu ne geçiyor? Çeyrek geçiyor veya onu 15 geçiyor diye de ifade edebiliriz. Gelelim bazı örneklere. Evet, şimdi mesela evet bazı dijital saatleri analog saatlere çevirmişiz. Burada saat 7'dir. Bakın hemen akrebi 7'yi gösterdik. Yelkovan 12'yi gösterdi. Burada dijital saatte ne? 8.30 yani 8 buçuk diyorduk 30'u görünce hatırlıyorsanız. 8.30. Evet, görmüş olduğunuz gibi önce yelkovanı yerleştirdim altının üzerine. Akrep de 8 ile 9'un tam ortasında. Çünkü tam ikisinin ortası yarım saat. Evet, o yüzden 8 ile 9'un ortasına koyduk akrebe. 8.30. Yine burada 2'yi 15 geçiyor. Ne diyorduk bunu görünce? Ne diyorduk? Çeyrek geçiyor diyorduk. Evet, 2'yi 15 geçiyor, yani 2'yi çeyrek geçiyor. Ne yapıyorduk bunu görünce, 15'i görünce de 3'ü gösterecekti yelkovanımız. Bakın tam 3'ü gösteriyor. 2'yi de birazcık geçtiği için 2'den birazcık bir pıt daha ileride akrebimizi yerleştirdik. Burada görmüş olduğumuz 21.45. Yani ne diyebiliriz? 21 bu arada nedir? 9'dur. Geçen seneki bilgilerimizden hatırlayalım. Niye 9'du çünkü? 21'den 12'yi çocuklar çıkarırsanız eğer arada 9 fark kalır. 9'u 45 geçiyor. 9'un bir büyüğü nedir? 10. 10'a çeyrek var da diyebiliriz. Evet, bakın ne yaptık? Çeyrek varlarda ne yapıyorduk? Yelkovanı 9'a gösteriyordu. Akrep de 10'a yakın oluyordu. 10'a çeyrek var. Çünkü bir saat bakın bu. Bir saat bu. Çeyrek nedir? 15 dakikadır görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu arada akşam diye altına tekrar yazmış. Bunu da nereden anlıyoruz? 12'den büyük bir sayıysa akşam demektir. Mesela bakın bu akşam değil. Bu gündüz diyebiliriz buna. Bakın çünkü 12'den küçük. 12'den küçük. 12'den küçük. 12'den büyükse akşam diyoruz. Evet, yine bir örneği inceliyoruz. Evet, burada saatimizi okuyalım birlikte. Önce yelkovana bakalım. 6. Demek ki buçukmuş.
Kaç buçuk acaba? 1 ile 2'nin tam ortasında küçük olanı söylüyorsunuz. 1 buçuk veya 1'i 30 geçiyor da diyebiliriz. Bu arada geçen seneki bilgilerimizi tekrar tazeleyelim. Her iki noktanın arası 5 dakikadır. 5 dakikadır. Bakın 5, 10, 15, 20, 25, 30 dakika. 30 dakika. Yani 1'i 30 geçiyor da diyebiliriz. Bakın zaten burada okunuşlarında tekrar yukarıda da yazmış. Şimdi bakalım bu saati siz bir okuyun önce. <clears throat> Hemen önce yelkovana bakıyorsunuz. Evet, inşallah okuyabilmişsinizdir. Yelkovan 9'u gösterdi, ne diyorduk? Çeyrek var diyorduk. Hemen ne yapıyorduk? Büyük olan sayıyı söylüyorduk. 1 mi 2 mi? 2 daha büyük. 2'ye çeyrek var diyoruz. Yine başka bir şekilde de okuyabiliriz. Ne diyebiliriz? 1'i geçiyor. Bakın 2 diyemeyiz. 1'i geçiyor. 1 kaç geçiyor? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 dakika geçiyor. 1'i 45 geçiyor. Bakın 1 45, 2'ye çeyrek var. 2'ye 15 var da diyebiliriz. Tabii ki çeyrek var demek 15 dakika var demektir. Henüz 2 olmamış. 15 dakika var gördüğünüz gibi. 5, 10, 15 dakika var saat başına. Eğer 15 dakika daha geçerse saat 2 olacak. Yine başka bir saati okuyalım. Evet, İnşallah okuyabiliyorsunuzdur. Ben de şimdi yardımcı olacağım size. Hemen yelkovana bakıyoruz. 3'ü gösteriyor. Ne diyorduk? Yelkovan 3'ü gösteriyorsa çeyrek geçiyor diyorduk. Kaçı çeyrek geçiyor? 5'i mi 6'yı mı? Tabii ki daha 6 olmamış bakın. 5'i çeyrek geçiyor. Küçük olanı söylüyorsunuz. 5'i çeyrek geçiyor. Yine dakikayla söyleyebilirsin. 5'i 5, 10, 15 dakika geçiyor. 5'i 15 geçiyor da diyebiliriz. Bakın okunuşları 5, 15, 5 çeyrek geçiyor, 5'i 15 dakika, 15 geçiyor. Evet. Yine bazı örnekler. Mesela inşallah okuyabiliyorsunuzdur. Evet. Eminim okumuşsunuzdur. Yelkovan 12'yi gösteriyorsa saat başı diyorduk. Yani 5. Burada saat 3 diyebilirsiniz. Evet. Bu arada 00'da tam gece yarısı demektir bu görmüş olduğunuz dijital saat. Bu da analog saatte de yine gördüğünüz gibi yelkovanla akrep ikisi de üst üste, ikisi de 12'yi göstermekte. Yani burada tabii ki burada analog saatte şu anda gece 12 mi yoksa öğlen 12 mi şu anda anlayamazsınız ama şuraya baktığınızda evet anlayabilirsiniz. Evet, yine bakalım. Evet.
Evet, 10.45, 10.45 saat 10'u 45 geçiyor. Yine burada 45'i gördüğümüzde çeyrek var diyorduk. Kaça? 10'un bir büyüğü, 11'e çeyrek var. Hemen yan tarafta da bakın çizdik. Nasıl çizdik? 9'u gösterdi tam yelkovan. Evet, bu da 11'e henüz gelmemiş. 10 ile 11'in arasında ama 11'e daha yakın. Çünkü niye? 15 dakika sonra saat 11 olacak. Evet, yani burada saati gördüğümüzde yine 10'u 45 geçiyor ya da 11'e çeyrek var diyebiliriz. Niye 10'u 45 geçiyor diyebiliriz? Tekrar bakalım. Bakın yelkovan dakikayı gösteriyordu. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 geçiyor. Kaçı? 10'u mu 11'i mi? Henüz 11'i geçmemiş. 10'u 45 geçiyor diyebiliriz. Evet, şimdi saatleri ölçme ile ilgili ilk bilgilerimiz bunlar.